Ya Allah.
İnsan nefsini nasıl kontrol eder? Allah'tan muheymin olanları seviyor ama bunun yolu ne? Bazı ilim adamları diyorlar ki kardeşler, bakın buraya çok dikkat edin. Diyorlar Allah kainata heymenesini nasıl kurduysa insan da nefsine aynı sıfatlarla heymenesini kurar. Gazali ne diyordu rahimahullah? Allah üç sıfatla kainata heymene kurdu. Kontrol kurdu kainata. Bir ilim, iki kudret, üç devamlılık. Her şeyi bilmek, bildiği kullarının hayrını onlara getirecek kudrete sahip olmak ve bunun da sürekli olması. Yani belli bir zamana munhasır olmaması. Demişler kul da bu üç tane sıfatı kendinde bulundurursa nefsine karşı Allah'ın izniyle Allah'ın Kur'an-ı Kerim'de övdüğü nefsi hevasından men eden kullarından olabilir demişler. Nasıl olur bu? Bir ilim. Kişinin nefsini tanıması lazım. Eğer sen nefsini terbiye etmek istiyorsan birincisi ne yapman lazım? Birincisi nefsini tanıman lazım. Şimdi Kur'an-ı Kerim bize bir nefsi genel olarak tanıtıyor. Nefsin bazı özelliklerini söylüyor. Bir de her insanın nefsinin kendine has bir takım özellikleri var. İkisine yönelik ilim sahibi olan insanlar nefislerini çok rahat kontrol altına alabilirler. Bütün nefislerin ortak özelliği nedir kardeşlerim? Bir nefis ya kötülüğü emreder, ya kötülüğü kınar, ya da bu ikisinden kurtulup mutmainlik seviyesine ulaşır. Doğru mu? Üç tane Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de bize nefis tanıtıyor. Yusuf Aleyhisselam ne dedi? وَمَا أُبَرِّئُ نَفْسِي اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ بِسُوء. Ben nefsimi temize çıkarmıyorum. Çünkü nefis اِنَّ النَّفْسَ آمِرَةٌ بِسُوء demiyor ha, dikkat edin. اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ. Lam tekit için. Doğru mu? اِنَّ النَّفْسَ لَأَمَّارَةٌ. Bu lam lam-ı muzahlaka. Yani bu tekit için şüphesiz ki nefis, iki tane tekit var ayet-i kerimenin içerisinde. لَأَمَّارَةٌ. Bu da mübalağalı ismi fail. Çokça fazla insanlara kötülüğü emreder diyor Yusuf Aleyhisselam. Bir nefis vardır sürekli insana kötülüğü emreder. Zaten hepimiz bunu yaşıyoruz. Yani belki şu anda bile şeytan kafamıza birçok kötülük atabiliyor veya nefsimiz. İki, levvame olan nefis. İnsan bu birinci nefse ayak uydurduğunda, onun isteklerini yaptığında insanı uyaran ve insanı kınayan nefis. La uqsimu bi yevmil kıyame ve la uqsimu bin nefsil levvame. Kıyamet gününe yemin olsun ki, levvame olan nefse yemin olsun ki diyor Allah Azze ve Celle. Buradaki la nef için değil, tekid için getirilmiş bile. Ve la uqsimu bin nefsil levvame. O levvame olan kötülük yaptığında insanı kınayan, niye bunu yaptın, Allah'tan korkmuyor musun diye diyen nefse yemin olsun. Bu iki. Üçüncü nefs, nefsi mutmainne.
Ya eyyetuhen nefsul mutmainne irci'i ila rabbiki radiyeten mardiye. Ey mutmain olmuş, sekinete kavuşmuş olan nefis, Rabbine razı olmuş ve Rabbinin de kendisinden razı olmuş bu şekilde Rabbine dön denilir o şeye, o nefse. Şimdi sen öncelikle bunları bileceksin kardeşim. Yani nefsini terbiye etmek istiyorsan ilim dediğimiz şey bu nefislerin genel özelliğidir. Nefis sana kötülüğü emrettiğinde sen ne yapacaksın? Nefsini kınayacaksın. Bu nefsin tabiatındandır, bu senin elinde olan bir şeydir. O sana kötülüğü emredecek. Sen ona diyeceksin Allah'tan korkmuyor musun ey nefis? Ahireti hatırlamıyor musun ey nefis? Allah seni karşısına alıp sana bu yapmak istediğini senin gözünün önünde sana izlettirdiği zaman hangi yüzle Rabbinin yüzüne bakacaksın diye nefse sen bunu hatırlatacaksın. Sen burada başarılı olursan Allah'ın izniyle onun kötülüklerine karşı sen de kınayma vasfını arttırırsan sonuç bellidir. Canını verirken Allah Azze ve Celle seni bu cümlelerle karşılayacak. Ey mutmain olmuş olan nefis, Rabbine razı olmuş ve razı olunmuş bir şekilde dön. Allah hepimizi bu şeylerden kılsın, bunlardan kılsın. Allahümme amin. İkinci bir ilim ise kardeşler insanın kendi nefsine dair bir takım bilgilere sahip olmasıdır. Allah ayet-i kerimede diyor ya kul kullun ya'melu ala şakiletihi. Peki her insan kendi şakilesi üzerine amel yapar. Ve inne sa'yakum leşetta. Sizin amelleriniz farklı farklıdır diyor Allah. Niye? Çünkü sizin tabiatlarınız, şakileleriniz farklı farklıdır. Yani Allah Azze ve Celle sizi farklı farklı suretlerde, farklı farklı psikolojilerde, farklı farklı tabiatlarda yaratmış. Kendi nefsini tanımazsa insan, zaaf noktaları nelerdir? Şeytan nerede onun ayağını kaydırıyor? Hangi noktalarda taate karşı kuvvet bulup Allah'a daha güzel kulluk yapıyor? İnsan bunun üzerine düşünüp tefekkür edip insan bunu bilmezse, insan şeytanın elinde oyuncak olur. Ve kıyamet gününde de şeytan dünyada oyuncak yaptığı insanlara diyecek ki ben sizden beriyim. Yani insan o hani Allah ayette diyor ya وَكَانَ الشَّيْطَانُ لِلْاِنْسَانِ خَذُولًا. Şeytan insanı yarı yolda bırakır. Ne demek bu? Şeytan insanı yarı yolda bırakır. Yani dünyadayken seni parmağını alır oynatır. Oynatır, oynatır, oynatır. Ahiret gününde de sana der ki ben alemlerin Rabbi olan Allah'tan korkuyorum. Ben senden beriyim, ne halin varsa gör der. Onun için kardeşler insan kendi nefsini, nefsinin zaaflarını ve kuvvet yönlerini insanın bilmesi gerekir. İlim sahibi olması gerekir ki insan şey yapabilsin, nefsini ıslah edebilsin. Şimdi mesela şöyle düşünün. Diyelim ki ben nefsimi arındırmak istiyorum. Kötülüklerinden kurtulmak istiyorum. Her insanın ortak olduğu bazı yönler var. Umumi ilim dedik ya, yani herkesin müşterek olduğu. Bir de kişiye özel şeyler var. Buna bir örnek vereceğim. Mesela Allah Azze ve Celle Kur'an-ı Kerim'de diyor ki kardeşler, herkesin kendisiyle tezkiye olduğu iki şey var. Biri sadaka vermektir. Bir tanesi de ihlastır.
Ve seyucennebuha'l etqa. O cehennemden muttaki olan insanlar uzaklaştıracaklar. Ellezî yu'tî mâlehu yetezekka. O ki malını verir ve onunla arınır. Doğru mu? وَمَا لِأَحَدٍ عِنْدَهُ مِنْ نِعْمَةٍ تُجْزَى. Yani kimsenin vermiş olduğuna karşılık, hani vermiş olduğuna karşılık kimseye onun bir işte minneti veya bir beklentisi söz konusu değildir. İlla ibtigâ'a vecihi rabbihil a'lâ. En yüce olan Rabbinin rızası müstesna. Yani onun amellerinde yaptığı tek şey Rabbinin rızasını ummakta. وَلَسَوْفَ يَرْضَى. Bu sıfata sahip olan insanlar da muhakkak ki gelecekte onlar razı olunacaklardır. Allah da onlardan razı olacaktır. Onlar da Allah'tan karşılaştıklarına karşı onlar da Allah'tan razı olacaklardır. Burada neyi zikretti Allah? İki tane sıfatı zikretti. Malını verip tezkiye olan ve ihlas üzere Allah Azze ve Celle'ye kulluk eden insanlar. Bunda hepimiz ortağız kardeşlerim. Ne zaman nefsinizin kötüleştiğini, tembelleştiğini fark ettiyseniz sadaka verin. Ne zaman? Sadaka Peygamberimizin misalde verdiği gibi insanı böyle daraltan bir elbise vardır. Verdikçe insanın üzerinde genişler. Yani Allah'ın rahmeti, bereketi insanın üzerinde genişler. İhlas, ne zaman nefsinizde acziyet fark etmişseniz eğer kimsenin bilmediği, sadece sizin bilmiş olduğunuz bir takım ameller yapın. Bununla Allah katında değer kazanın. İkisini birleştirmek istiyorsanız ihlasa sadaka verin. Yani hiç kimsenin bilmemiş olduğu bir sadaka verin. Bu bütün insanların temizlenmek için bir ortak yolu. Bir de senin kendine has temizlenme yollarının olması lazım. Senin kendine has temizlenme yollarının olması lazım. Kâb ibn Malik'i hatırlıyorsunuz. Allah'a isyan etti. Peygamberden geri kaldı. Sonra ne dedi? Ve inne min tevbeti en uhrice min mali kulli. Benim tövbemin bir parçası da bütün malımı sadaka vermemdir dedi. Şimdi kendi kendine düşündü Kâb ibn Malik. Beni nefsimi fucuruna sevk eden, ayağımı kaydıran şey neydi? Benim bahçelerimdi. O bahçelerimdeki meyveler, o ağaçlar benim ayağımı kaydırdı. Öyleyse dedi ben ne yapacağım? Ben bunu vermek suretiyle nefsimi temizleyeceğim. Tövbe edeceğim dedi. Ondan önce biz bunu kimde gördük bu ahlakı? Süleyman Aleyhisselam'da gördük. Değil mi? Allah Azze ve Celle onun atlara olan sevgisini anlatırken işte atlara baktı diyor Süleyman, atlarla ilgilendi. Hatta tevarat bil hicab, ta ki güneş batıncaya kadar. Tefsirciler diyor ki orada namazı kaçırdı. Yani hani güneş batınca atlardan dolayı şeyi kaçırdı, namazı kaçırdı. Sonra Süleyman diyor Allah Azze ve Celle hatta tevarat bil hicab. Ondan sonra Süleyman onların boyunlarını okşadı diyor. Bu boyunlarını okşamak kinaye. Neden kinaye? Yani o atları kesti. Madem siz beni namazdan alıkoydunuz, Allah Azze ve Celle'den uzaklaştınız, ben de bunu siz, yani bu bir eğlence, at bir eğlence biliyorsunuz. Sizi kendi hayatımdan çıkarıyorum dedi Süleyman Aleyhisselam. Demek ki insanın içinde bulunmuş olduğu duruma göre nefsini ve amellerini temizleyeceği mutlaka kendine has bir yol var. Bu da Allah kullarından el-muheymin olanları, nefislerini kontrol altına alanları sever. İkincisi biri ilim. İkincisi kudret.
Güç olması, yani değişmek için insanda güç olması lazım. Allah'ın biliyorsunuz değişmez bir sünneti var. İnna Allaha la yugayyiru ma biqavmin hatta yugayyiru ma bi enfusihim. Kullar kendilerinde var olanı değiştirmedikleri müddetçe Allah hiç kimseyi değiştirmez diyor Allah Azze ve Celle. Önce sen ortaya bir irade ve kudret koyup hayatındaki problemleri değiştirmek için bir çaba sarf edeceksin. Sen bir adımı attıktan sonra alemlerin Rabbi olan Allah da yardımı ve desteğiyle senin hayatında var olan problemleri senin hayatında çözecek. Ama ne lazım? Kudret lazım, kudret. Peygamber Aleyhisselatü Vesselam bize ne diyor? El-mu'minul kavi hayrun ve ahabbu ilallahi minel mu'minin zaifi ve fi kullin hayr. Kavi ve güçlü olan mümin, kavi mümin, Allah'ın yanında zayıf olan müminden daha hayırlı ve daha sevimlidir. Fakat ikisinde de hayır vardır. Sonra ne diyor Peygamber? Ehres ala ma yenfa'uke vesta'in billahi ve la ta'cez. Sana hayırlı olan konuda hırslı ol, Allah'tan yardım iste ve acziyete düşme diyor Peygamber Aleyhisselatü Vesselam. Aciz olma. Güç sahibi, kudret sahibi ol. Mesela diyelim sen kardeş bir şey yapmak istiyorsun. Nefsindeki bir şeyi değiştirmek istiyorsun. Ben güç yetiremiyorum diyorsun kendi kendine. Ya dua da mı edemiyorsun? Yani onu değil. Peygamber ne diyor? A'cezun nasi men acize ani dua. İnsanların en acizi dua etmekten aciz olan insandır. Yani sen bir şey yapamıyor olabilirsin, gücün olmayabilir ama Allah el-Kadir'dir. Allah el-Kavi'dir. Kendi kudretinle bir şey yapamıyorsan la havle ve la kuvvete illa billahil azim de bütün böyle benliğinle Allah Azze ve Celle'ye yönel. Yani sen bana yardım etmesen, sen benim işlerimi çevirip düzenlemesen ya Rabbi benim yapabileceğim hiçbir şey yoktur de. Sen güçsüz olsan bile senin arkana yani kendi dayanmış olduğun Allah gücü her şeyin üzerinde olandır. Onun için kudret lazım kardeşler. Kudret de dediğimiz gibi dua. Yani hiçbir şey yapamıyorsan dua et Allah'a, de ki ey kavi olan Rabbim beni kuvvetli olan kullarından kıl. Bunu söylemek zor mu? Hiç zor değil, çok kolay bir şey. Ey kadir olan Allah'ım kudretinden bana ver. Nasıl Allah'ın El-Alim isminden ilim istiyorsun? Allah'ın El-Rezzak isminden rızık istiyorsun. Doğru mu? Allah'ın El-Kadir isminden de kudret, güç Allah Azze ve Celle'den talep edebilirsin. Üçüncüsü sebat. Nefsini tanıdın, değiştirme iradesi ortaya koydun, onu değiştirdin. Onu değiştirebilirsin. Ama bunun üzerinde sebat etmediğin takdirde gene tekrardan nefis eski gayasına, eski kötülüklerine geri döner.